BartuGaming kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minnesota'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar yani hiçbir şey yapmadım direkt. Yani arda arda çekeceğim iki bölümü de yani belirteyim. Abi ali taş kasmaya gidelim. Taş kazalım, odun kazalım. Bir tane daha balta yapsam. Kim nasıl kasıyor? Abi altın mı bulduk? Altın değil la bu. Şunu kır bakayım. Bakayım kırabilir miyiz? Demir sanırım abi bu. Aynen demir ya, karanlık. İlk demiri de bulduk burada. Şunlarla biraz kazma falan yapmam lazım ya. Abi ilk kazma yapmışım. Şurada toprakları var ama şu andaki ihtiyacımız yok. Şunlar kurekle daha iyi gidiyor ya. Bir şey mi vurdu diyecektim mi? Abi hadi. Şunları da toparlayalım şuradan. Ne bulduk? İki ayrım bulduk. Neler var neler yok. Bakalım buralarda. Zam var burada.
Allah Allah, burası tuhaf bir yapı. Hiçbir şey de yok, sadece odun var. Ben burada bir tane maden var sanıyordum da nerede? Bakalım hala arıyorum. Abi çok yavaş gidiyoruz. Yağız iksiri ya da nefes alma iksiri gibi bir şey lazım. Keşke verselerdi. Benim hatırladığım kadar maden bunun altında olması gerekiyor. Abi bu ne ya? Madenin burada olması gerekmiyor muydu? Abi onun üstüne koyulmuyor mu? Evet bulduk. Bakalım büyüyen bir şey var mı? Hala büyüyen bir şey yok daha. Ne yapalım abi, ayrımlarımızı ısıtalım. Arkadaşlar özel direksiyon kullandım. Su ben de hata ver. Hani şunu ben yapmadım. Ama adam yani koymuştu yani, öyle diyeyim. Aslında yok da şey. Ben abi şimdi tam tamına ilk bölümde abi 4 video çektim. O 4 videonun işte en sonuncusu oldu. Şey olmadı. İşte birinci videoda çok kötü FPS verdiği için abi soru kendi kendine kırdı. Bu da benim elimde kaldı. Bir şey yapamadım. İkinci bölümde yine çok fazla FPS verdi. Üçüncü bölümde soruyu yaptım ama sonradan oyun nasıl sen droplandı. Crash hatası verdi. Ben de baştan girmek zorunda kaldım. Yani öyle oldu. Şimdi yeni bedava şey baldan tatlıdır. Oh yeah. Yine zor yapmayacağım. Şunlarla biraz şey yapayım. Kazma mazma ya. Şimdi. Abi şehrin içinde işte, yani nasıl desem. İsterseniz nerede yükleyeceğiniz işte linki de verebilirim. Yani istek olursa. Koy. Sonra seni alalım. Sonra bir balta yapalım. Bir Tamam. Şimdi şunu koy, şunu koy, şunu koy. Şunu da koy, şunu da koy, şunu da koy. Kaç tane demirimiz var toplam? Daha 3 demirimiz var, kılıçımız var, bilmem neyimiz var. Ha ben madeni arkadaşlar, ben böyle madeni arayalım diyorum. Maden nerede olabilir ki? Gösteriyordu aslında madeni de. Maden. Tek bildiğim maden böyle etrafı ışıklarla çevrili yani, öyle gösteriyordu fotoğraflar yüklemeden önce. Map'i gösteriyordu. Abi nerede olabilir? Abi maden nerede ya? Abi bir fikrim var. Kendi madenimizi yaratalım. Şimdi seni kazayım ben. Şunu geliştirdim. Şurada gizli depo gibi bir şey yapsam ya, canım istedi. Oho, canım istiyor. Dur abi, şurada şey yapsam. Abi hep aynı ses çıkıyor ya. Kendi kendine virüsler çıkıyor, anlamıyorum. Ne bok ya. Ne bok ya bu virüsler. Şimdi bana bundan lazım ama nasıl yapılıyor hiçbir fikrim yok, unuttum. Abi, tuzak kapısı nasıl yapılıyor diyeceğim. Şuradan bir tane kırabilirim. Yapamazsam yani. Abi şöyle crafting table yapılıyor. Gel lan. Tekte buldum ben. Ama senle gidelim biz. Şimdi bizim yerimizi belirlememiz lazım. Ben oraya ayarlarım. Sonunda bizim yaramız neredeydi? Onu unutmayalım. Çok kasıyor, çok FPS düşüyor. Abi şuraya ben hallederim ya. Abi şurası gizli depo gibi bir şey yapsam öyle düşünüyorum. Fikrim yani.
Abi bura nere? Oğlum kendi madenimi yapsam diyordum. Madeni buldum lan. Ne bağlı sözüm. Yok, gizli madeni buldum. Gizli maden bura mı lan? Oğlum ben şurayı belirteyim şöyle. Seni nasıl belirtebilirim? Buldum. Böyle o zaman bir direkt bulursam bu demek ki gizli maden bura. Şimdi. Bizim o iş yattı yani. O iş yattı. Burada kum da var la. B falan yaparsak koyarım belki. Şuradaki of of ironlara gel. Aslında diğer bölüm madenine git devam ediyoruz. Madende bastım diğer bölümde. Bezan diyor. Ama güzel oldu bura. Hemen hemen topla. What? Abi ben oyunu korkudan barışçıl alıyorum. Yani maden boyunca barışçıl olsun. Korkudan. Göt korkusu abi. Hayvan gibi bir yer bu. Şuraya da gitmek istiyorum da. Şuraya mı gideceğim? Süper. Süper bir yol yaptık ya. Kendimle gurur duyuyorum. Abi ne değişik bir yer burada. Şunları toplayalım. Abi çok sinir oldum, ben öldüreceğim sizi bak. Baba baba babaların.
Şurada elmas olması gerekiyor mantıkken yani. Benim mantığımda öyle. Çünkü lavların orada. Abi ne diyeyim? Bu madenin diğer bölümünde. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Like atarak bana destek olabilirsiniz. Ve abone olarak da yeni attığım videoyu takip edebilirsiniz. Sizi seviyorum.